Olmayan çok sayıda arkadaşımız var. Aramızda olmamalarının nedeni bazılarının hayatını kaybetmesi, bazılarının sürgünde olması, bazılarının haksız, hukuksuz bir şekilde hapishanede olması. Ama bu arkadaşlarımız arasında öyleleri var ki Hrant'ın arkadaşlarının mücadelesinde, karanlığı yırtma mücadelesinde en baştan beri bizimle beraber omuz omuza tüm adalet nöbetlerinde yer alan, bunları örgütleyen Çiğdem Mater örneğin. Çiğdem Mater için hep beraber alkışlayalım arkadaşlar. Çiğdem Mater bir Gezi tutuklusu bildiğiniz gibi. Oysa Gezi biziz, Gezi hepimiz, Gezi tüm özgürlük isteyenler, Gezi'yi suç haline getirip beş altı arkadaşımıza ağır cezalar veremezsiniz. Çiğdem Mater bizden kopartılamaz. Çiğdem Mater'siz olmaz. Çiğdem arkadaşımızın yeri burasıdır, bizim aramızdır. Her yer Taksim, her yer direniş. Çiğdem Mater'in Bakırköy Kapalı Kadın Cezaevinden yolladığı mektubu Hrant'ın arkadaşlarından sanatçı Tülin Özen okuyacak şimdi sizlere.
Sevgili Hrant Dink, sevgili Hrant Dink'in ailesi, Hrant Dink'in sevgili arkadaşları. Hrant Dink aramızdan alınalı on sekiz yıl oldu. Ben üçüncü kez onu uzaktan anıyorum. Memleket cezaevlerindeki pek çokları gibi. Hrant Dink İstanbul'un ortasında geliyorum diyen bir milli mütabakat cinayetiyle öldürüldü. Ama o milli mütabakatın muhtemelen hiç tahmin etmeyeceği şekilde uğurlandı. İstanbul sokaklarını dolduran on binlerce insanın muhtemelen farklı farklı gerekçeleri vardı. Her biri farklı bir sebeple çıkmıştı sokağa. Çoğu Hrant Dink'i tanımıyordu.
Kimi bir hemşerisine veda etmek için sokaktaydı. Bu şehrin kadim sakinlerinden birinin şehrin ortasında güpegündüz herkesin gözü önünde öldürülmesi. Kimini yüz yıl öncesine götürüp o zamanlar neler yaşadığını düşündürdü. Kiminin aklına kendi ailesi, kendi hikayesi düştü. Sonuçta şehrin sokaklarına akan on binler adı konulmamış bir sözleşmeyi ihlal ederek tarihimizde ilk kez bunca kalabalıklarla Ermeni'yi bir kimlik olarak kabul etti, var etti. Hrant Dink varlığıyla ve yokluğuyla bu topraklarda eşiğinden geçmek bize düşen çok önemli kapılar açtı. Şimdi on sekiz yıl sonra o kapıların neresindeyiz, neredeyiz diye sormalıyız. Kimimiz hapishaneden, kimimiz sürgünden yanıtlayacağız belki bu soruyu. Hayat o cenazenin ardından yürüyenlerin nar tanesi gibi savurdu belki ama işte buradayız. Bugün eminim Sebat Apartmanı'nın önünde Hrant öldürüldüğünde henüz doğmamış olanlar var. Kuşaklar değişiyor ama neredeyiz sorusunun yanıtı gücünü sebatla burada olmaktan alıyor. İnatla hala buradayız. Milli mütabakata yüksek sesle itiraz edenlerin, geçmişle yüzleşmeden geleceği inşa edemeyeceğimizi bilenlerin, barış demekten vazgeçmeyenlerin inadı ve umuduyla buradayız. Bize düşen Hrant'ın açtığı kapılardan geçmek, konuşmak, dinlemek, anlamak ve yeni bir gelecek inşa etmenin yollarını bulmak. Hrant Dink'e sözümüz olsun. Bakırköy'den sevgilerle Çiğdem Mater.
Buradayız ahbarik, buradayız ahbarik. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu.
Bugün sadece burada değil, Ankara'da, İzmir'de, Datça'da, Bodrum'da, Berlin'de, birçok şehirde üzerinden on sekiz yıl geçmiş olmasına rağmen Hrant Dink'in unutulmamasının, Hrant Dink'in anılmasının çok güçlü bir nedeni var. Hepimiz hem bin dokuz yüz on beşte yüzleşiyoruz, hepimiz katillerle hesaplaşıyoruz, hepimiz özgürlüğün yolunun Hrant Dink'in katillerinin yargılanmasından ve hak ettikleri cezayı almasından geçtiğini biliyoruz. Daha önce burada söyledik. Hrant Dink'in yüzünde felaketlere rağmen gülümseyebilmenin mümkün olduğunu gördük. Hrant Dink'in cesaretinde çok cesurdu Hrant Dink. Yaralarımızı sağaltmak için upuzun bir yürüyüşün mümkün olduğunu gördük. Hrant Dink'in ruhunda kardeşliğin, eşitliğin, barışın mümkün olduğunu gördük.